Let's hope you ought to be more careful.
What the fuck you?
You'll put an eye out.
Var yok mu sanki? Var ama. R. Aha.
Give me some skulls and one of these, and it's a party.
Bir şey söyleyeceğim. Ben giriş yapmayı unuttum lan. Neyse, Kaptan Pikachu'dan herkese merhabalar.
Stone, it's Quinn. We picked up a mayday from Miller. Give me a sit rep.
The chopper's FUBAR.
What the fuck you ile giriş yaptık ama what the fuck you.
I ended up a few blocks away. I'm gonna rendezvous Alpha now.
Neyse.
Stone, how many times do I have to tell you to wear your seatbelt?
Eat me, Rodriguez. What's your 20?
Bu sağ mı sol?
We're in front of the museum. You know, where we're supposed to be.
Bu da iyidir lan.
Where the hell are you?
Stay put. I'm on my way.
Roger that.
Ne diyor lan? Buradan aşağı atlamayacağım herhalde. O gibi değil mi? Aa. <laughs> Petek şah. Abi acayip lan, her şey yamuluyor, kırılıyor, dökülüyor, bir şeyler oluyor ha. Çok fena bir oyun yapmışlar, güzel. Fuck you engine. Ama bize aksiyon lazım. Am götmeme de lazım tabii ki de, onu boş verin. Neyse atla ya şimdi. Bu ne lan? Fuck you grafikler. R'ye basınca bu arada bak. Bu sol tıklama. Bu sağ, bu da R. Hülo R değil mi? E değil. Bu da el. Bak 2 kere 1 1 1 1. Aa siktir, bu ne lan? Oha ben çok şekilmiş. Dur bir ses alayım. Geber amık. Bunu sikeyim, kırılmıyor lan. Aynaya çok bakma cinci. Bir de şu orta tuşa basınca. Oo. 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 O siktir lan, yukarıda pompalı veriyorlardı. Abi ya. Ha o.
Anne bir dur. Lütfen. Pompalı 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 beleş beleş beleş. Beleş pompalı. Lan beleş pompalı nerede? Siktir bok. Pompalı yok. Aman oğlum az önce bana burada pompalı var mı? Oy siktir. Söyleyeyim güzel oyun yapmış. Güzel oyunu yapmış ama uçluk da yapmış gibi. Ne olur da hani beleş silah versen. Durun ha. Ben en iyisi bunu durdurayım lan. Vallahi. Yoksa 100 kişi evde beni çağıracak gibi. Oğlum şu dolap, oha dolap yok oldu amına koyayım. Balkon burada, balkondan çıkış yok amına koyayım. Bir saniye durduracağım, geliyor. Oh. Evet arkadaşlar, buradaydık en son. Nereye gitti? Bu balkon burada. Bakın sonsuza dek hızlı koşabiliyor mu? Hı hı. Aa, valla. Hello, kılıç çevirme. FC ne lan? Frecoin. Lan dolap yok oldu. Geber amık. Bu arada amık diyorum ya. Amına hani AMK yazıyoruz biz Facebook'ta falan filan. Onun öyle yapıştı dilim am. Oha! Yeter lan. Şimdi abi bu yolun sonu nereye gidiyor? Bence çok hoşuma gidiyor. Gülsene biraz. Vallahi Filistin'miş lan. Neyse bu oyun yapımcısının amık değil mi? Amık. Ulan biz son kasa kıran ameleyiz ulan. Biz amelelikte sınır tanımayız. O kadar ameleyim ki çekişle koşuyorum yolun ortasında. Abi her şey kırılıyor. Ben şimdi kırılan her şeyi kırarım. Sonuna dek böyle dibine dek kullanırım haklarımı. Buradan gitmeye gidemiyor. Sanki şuradan gir dercesin.
Oğlum insan şuraya Kaddafi falan filan koyar lan. Çöp. Allah'ım yarabbim, çöp yok oluyor. Sandalye paramparça oluyor. Çöp zaten oluyor. Bir dakika. Bir dakika sat. <laughs> Bir dakika, ben burada değil miydim? Uuu, ayna yok muydu la burada? Ananı sikeyim. Yo biz böyle ananı avradını sikeriz adam. Nak. No lan? Abi F5, F6. Aa, F6 ile save oluyor. Tamam. Ben bayağı bir ilerledikten sonra bir F6 çekerim Allah'ın izniyle. Bam. Bam. Bak burada bir tane bir şeyler. Aa bu ne lan? La bu çık lan. Bak. Hakkınızı helal edin. Atladım. Aa, şimdi aynı yerde miyiz? Oha. Güneşe baktıkça FPS artıyor. Buradan ileri gidesim git diyor içimdeki ses. İçimdeki ses diyor, adamın amına koymuşlar. Hayır, o bendeki sesmiş. Neyse. Çöp. Ya. Oğlum adamların bizden gelişmiş çöp kovası var lan. Durağa bak la, artı 9. Türkiye'de böyle yok ha.
What are you looking at?
Ne? Gel lan buraya. Bu ne? Berat artı 1.
This is getting serious.
Vay, bana 1 milyon ödül koymuşlar. Allah belanı versin. Abi yıkma orayı. Abi götünü yiyeyim. Lan dur lan, ne götünü al lan. Geber lan. İyi bir şey olmuyor, anlamıyorum. Neyse. Sıkıntı yok. Ne yazıyor? Bir bok yazmıyor. Çevirek de her şeyi. Adam translate'den daha fena bir adam ya. Ah geber. Şimdi bu gözü o büyük ipne yatmaz. Ay lan düştü ya, of. Vay be, van çıkıyor. Bir dakika. Oo lan, ulan o dur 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 dur. Ay yok oldu. Save oldu oyun. Evet. Buradan böyle büyük ihtimalle ama büyük.
Göze bak ibne. Fuck you. Bak, aksiyon hazır oğlum. Al. Fuck. Artı 1 alt falan filan neyse. Bunların içinden bir bok çıkmıyor zaten. <clears throat> Al şunları. Hep böyle HP point yapıyormuşuz. Hala bu ne ya? Female daha bu kadın. Erkeği çıksın. Korkarım ya. Bura çevir la. Hala hala biş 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 biş. Dognars Team Exploding Ship. Bu ne lan? Ben en iyisi camiye gideyim bir gusül alayım şadırvanda. Dur. Şadırvanda gusül almayı deneyeceğim. Burada bir yerde F6'ya basayım, nasıl olsa ağzıma sıçacaklar aslında. Para geliyor boş yere. Oh HP. Oh shit. Lag yok. Gördüğünüz gibi lag yok. Özür gibi ses çıkaran adam kardeşimdi. O da kanalda var. Neyse.
Evet.
Bu şu balyozu senin götüne sokma oyunu. Tövbe tövbe. Ananı bu ne lan? Ananı bilmiyorum. Lan ha siktir. Siktir meme.
Ama oyun oynuyor.
Serious Sam 3 BF am. Oh, Health 2. What the fuck, Health 12.
Böyle oynuyor.
Dur.
Böyle oynuyormuş.
Oğlum dur ya. Bir tane pompalı vardı, onu da almadım ama. Ama neye vursan kırılıyor. Ha cami. Selamünaleyküm. Sağ.
Ben sonuçta bir yer oynuyorum.
Yok la, acayip aksiyon var.
Ne vardı?
Ey ananı sikeyim, patlar mı lan bu? Amın oğlu ne de güzel patladı ya. Of. F7 ya. Ne oğlum? Can kaldı 75.
Az.
Ben dedim şimdi sömürmüşler her yarrağım falan filan ama sömürmemişler. Neyse ki. Mini Secret Found. O nedir lo? Buna Kürtçe mi yazıyor, ne yazıyor amına koyayım? Okuyorum ama boş.
Bu ne lan? Özgür. Malların Sonu geldi.
Ha burası.
Stone, come in. Where are you?
Rodriguez, I told you I'll be there in a minute.
Rodriguez ananı sikeyim çocuk.
It's Jones. Rodriguez took... Oh, Jesus Christ!
Oh, shit.
Burada milletin anasını sikiyorlar, ben mal mal duvarlara vuruyorum.
Oha.
Aga bu kılıç yani böyle akıtıyor adam ya. Ha siktir 37 FPS. 35. Ula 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 29. Ula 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 la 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 la.
Nerede şimdi?
Ananı sikeyim. Abi Kobani olaylarını konuşsak mı? Siktir siyaset bilmiyorum. Ananı avradını.
Orada merdiven var amına koyayım.
Nerede lan?
Gel git. Nereye gidiyorsun sen böyle?
Yarram bu merdiven mi? Oh what the fuck. Nasıl da verdim ama ağzına. Oy.
Nereye var?
Ben de bilmiyorum ki ama.
Her bak işte şöyle merdiven bak. Oh yes merdiven.
Buna koyayım koskoca savaşta bula bula ayakkabı mı buldum ben götüm ama.
Bunu böyle giyebiliyorsun lan. Bunu
Buna koyayım. Hani nerede giyebiliyorum? Yarram başını giyebiliyorum. I desen, E desen, O desen, P desen. Sen gibi orospu çocuğu onun anana avradına. Hev hev. Buradan bir kat aşağı var mı? Yok. Bir doma alsam. Neyse doma almayayım. Ananıza, ananıza, ananıza.
Ne kadar cimri böyle. Böyle bir hayat var.
Ama bir hayata şükret lan.
Kapıyı sonra Evet. Evet.
12'lik yok mu amına koyayım ya?
Can binlerde. Mavi kapıyı kırılmıyor.
Oğlum ya.
Olmaz mı?
Yarrak kırılmıyor al işte ha. Bok gibi kapı değil mi amına? Ne be?
Adam baltayı çevirip 10 tane kutu kırıyor.
Bir duvarı yıkamıyor geri zekalı. Ameleydi anne sen. Sen hani amele kralıydın. Hani sen amelelerin ustasıydın. Yani buraya belki geçecek da. Bu arada ben bu oyunun müziğini ızdırabını sikebilir miyim?
Yapabilirim.
Müzik volume ne amına? Neyse tamam. <clears throat> Ver kanka mandalina ananı avradını sikeyim mangal.
Buz mandalinası.
Buzlu mandalina.
İçine biraz muz aroması eklemişler.
Ay taşaklı mandalina.
Ama harbi muz tadı gel. Ne yaptın ya? GDO ile mi oynayacağım ya?
GDO ile. GDO ile nasıl oynuyor oğlum? GDO zaten jelatinle oynanmış oradan mı değil mi?
Lan GDO'nun iyice amına koymak.
Ha.
Tam burada save attırdın. Aa bu mu?
Ha, sikim gülümse oyun.
Amını.
Şu an hayatımda en çok, hayatımda değil ya. Şu an aklımda olan ve çok sevdiğim bir laf var. Hayat bir film seyret. Bacını sikeyim gülümse.
Bir siktirlemettin amına koyayım ya. Ha bak. O morlu adam kim lan? Bu ne amık tipe bak.
Ya lan
O çocuğun tüfek var bende yok ya. Versene.
Aa! Versene onu.
Gel çocuk. Ver bak. La versene.
Orospu çocuğu.
Fuck you bitch. No kafana sıçayım ya.
Bize diyor ki kullanamazsın, anlayamazsın. Bacını
Ha fuck you. Ama adam Google Translate'e yutmuş amına koyayım. Sen ne diyorsun? Vay be, üf, amaçsız merdiven.
Sen kaç dakikadır böyle boş boş dolanıyorsun?
Bilmiyorum ki. Az sonra durduracağım zaten videoyu. Evet arkadaşlar, Kaptan Pikachu bu videoyu izlediğiniz için teşekkür eder. İki tane outro izlemiş gibi olacaksınız. Ama siklemeyin, boşver. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci bir bölüm gelecek. Sevdim bu oyunu. Güzel bir şeymiş. Bay bay. Görüşmek dileğiyle. Hadi eyvah. Hadi siktir git. Kapatalım. Yeter. Dur.